Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizinle dünyanın en büyük ve en güvenilir kripto para borsası olan Binance'ın Türkiye'ye özel olarak kurmuş olduğu Binance TR kripto para borsasında nasıl bir hesap açabiliriz, nasıl buraya para transferi gerçekleştirebiliriz ve buradaki paralarımızı geri bankalarımıza nasıl çekebiliriz, bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle gelin Binance TR'de neden bir hesap açmamız gerekebilir, bunun hakkında da kısaca konuşalım. Binance TR aynı bizim diğer Türk kripto para borsaları gibi Türkiye'de şirketleşmiş olan, kendine ait bir vergi numarası bulunan ve vergilerini de ödeyen, içiniz rahat bir şekilde kripto para yatırımlarınızı gerçekleştirebileceğiniz bir platform. Özellikle içerisindeki bir sürü farklı kripto paraların çeşitliliğiyle sizler de yatırımlarınızı burada çeşitlendirebilirsiniz. Bir sürü farklı iyi, kendini iyi ispatlamış ve güzel fiyatlanma yaşayan projelerin Türkiye'deki kripto para borsalarında bu fiyatlanmaları yaşadıktan sonra listelendiğini göz önünde bulundurursak burada çok daha iyi projelere ve çok daha iyi fırsatlara hızlı ve kolay bir şekilde erkenden faydalanabilme, bu fırsatları yakalayabilme şansına sahip oluyoruz. O yüzden Binance TR'de bir hesap açmak bizim için oldukça önemli ve son zamanlarda Türkiye'nin kripto parayla ilgili gündemine de baktığımızda bizler her ne kadar bunu istemesek de yarın bir gün ilerleyen zamanda global borsaların kullanımında yaşanacak bir problemde Binance TR'nin kullanımı çok daha önemli bir hale gelebilir. O yüzden Binance TR'de şimdiden bir hesap oluşturmakta ve burada yaşanılan şeyleri öğrenmekte fayda var. O yüzden gelin bakın Binance TR'de neler yapabiliyoruz, nasıl kullanıyoruz, bunlar hakkında da biraz konuşalım. Bakın hemen altta telefonumuzun uygulamasıyla Binance TR'yi indirdikten sonra hemen altta piyasa seçeneği var. Bu piyasa seçeneğine tıkladığımızda bakın bir sürü farklı altcoin'e buradan ulaşabiliyoruz. Ve bu altcoin'leri de istediğimiz varlıkla burada satın alabilme imkanına sahipsiniz. Sizin elinizde dolar da olabilir, dolar olarak da tutmak istiyor olabilirsiniz. Elinizde Türk lirası da olabilir. İstediğiniz farklı varlıkla buradan istediğiniz altcoin'i seçip satın alabilme şansına sahipsiniz. Bakın Türk lirası ile burada satılan projeleri görebiliyoruz ve buradaki kripto paralarında fiyatlarını Türk lirası cinsinden burada görebiliyoruz. Ayrıyetten yine dolar olarak seçtiğimizde dolar üzerinden fiyatlarını ve bakın Binance'ın özel olarak oluşturmuş olduğu BUSD yine dolara sabit olan kripto parayla ile burada BUSD ile satın alabileceğiniz kripto para Birimlerini de görmüş oluyorsunuz ve buradan istediğiniz kripto paralara yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz ve tam bu anda bakın reklam panosunda göreceğimiz üzere şunu da söylemeliyim ki Binance'ın yapmış olduğu şu an iki farklı güzel olay var. Birincisi Türk bankalarına ücretsiz Türk lirası çekin demiş. Bakın burada 31 Mart 2022'ye kadar buradaki paralarınızı geri bankalarınıza çektiğinizde hiçbir işlem ücreti ödemiyorsunuz ve bu gerçekten güzel bir özellik. 31 Mart'a kadar dediğim gibi devam edecek ve buradaki paralarınızı bankaya ücretsiz çekebileceksiniz. Yine ikinci güzel bir taraf ise BAST ile işlem yaptığınızda hiçbir komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine çok önemli ve güzel bir özellik olmuş. 31 Mart'a kadar geçerli yine bu durumda BAST alıp daha sonrasında BAST'la işlemlerinizi gerçekleştirip alıp satım yaptığınızda sıfır komisyon ödüyorsunuz ve aynı parayla alıp satım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bakın tüm bu özelliklerden dolayı bile Binance TR'nin kullanımı şu an oldukça önem kazanmış ve iyi bir durumda, kullanışlı bir durumda. O yüzden Binance TR'de sizler de hala hesabınız yoksa gecikmeden bir hesap oluşturabilirsiniz. Peki nasıl oluşturacağız bu hesabı? Bakın hemen sağ üstteki profil butonuna tıklayarak başlıyoruz. Bize giriş yapmak için tıklayın diyor. Daha sonrasında da bizim bir hesabımız olmadığı için en aşağı kısımda henüz bir hesabınız yok mu? Kayıt ol seçeneğine tıkladık ve bakın kayıt olma sayfasına yönlendirildik. Burada bizden ilk olarak bir e-posta, bir de telefon numarası istiyor. Binance'da yapacağınız bütün işlemlerde bu işlemi gerçekleştirebilmek için e-postanıza ve telefon numaranıza gönderilmiş olan doğrulama kodunu girmeniz gerekecek. Bu da güvenliği en üst safhada tutmuş olacak işlemlerinizi sizin gerçekleştirdiğinizden emin olmaları için. O yüzden buraya e-posta ve telefon numarası olarak kolay ulaşabileceğiniz ve tabii ki de güvenli olan e-posta ve telefon numaranızı girip bir de şifre belirleyerek devam edebilirsiniz. Bakın en aşağı kısımda da sizden kişisel olarak bilgilerinizi isteyecektir. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı buraya girerek hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ben sizlere bunu uygulamalı olarak göstermek isterdim. Ancak her Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile bir hesap oluşturulabildiği için ve ben de tabii ki daha önceden hesap oluşturduğum için şu an bu işlemleri yapamayacağım maalesef. Ancak sizler burayı son derece kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Ve bakın size şundan da bahsetmek istiyorum. Bu kayıt olma sayfasında referans kimliği bölümü var.
Buraya hemen videonun altına bırakmış olduğumuz referans kimliğini yapıştırırsanız ömür boyunca tüm işlemlerinizde geçerli olacak %10'luk bir komisyon indiriminden faydalanacaksınız arkadaşlar. Ve bu komisyon indirim oranı TR Binance'de en yüksek verilebilecek komisyon indirimi sizlere. Sizler de bunu girmeyi unutmayın. Neden fazladan bir komisyon ödeyelim ki? %10'luk bir komisyon indirimini ömür boyunca tüm işlemlerde faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Tüm bu bilgileri girdikten sonra buradaki kısmı onaylayıp kayıt ol seçeneğine de tıkladığınızda hesabınız aktif hale gelecektir. Ve daha sonrasında hesabınızı aktif hale getirdikten sonra tabii ki de yapmanız gereken ikinci şey kimlik doğrulaması yapmanız olacaktır. Hepimiz buradaki kimlik doğrulamaları gerçekleştirdik ve gerçekleştirmek zorundayız. Her türlü kripto para borsası sizden bir kimlik doğrulaması isteyecektir. O yüzden gelin ben şimdi videoyu durdurup hesabıma giriş yapayım ve sizlere kimlik doğrulama kısmından da bahsedeyim. Ve buraya ben şu an giriş sağladım. Sizler de hesabınızı oluşturduktan sonra yapmanız gereken ikinci işlem bakın ne olacak demiştik. Kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekecek. Hemen yine sağ üstten profil butonuna tıkladınız ve hemen ilk sekmede çıkan kimlik doğrulaması kısmına hep birlikte gidelim. Benim şu an iki seviye kimlik doğrulamamda başarılı bir şekilde gerçekleşmiş durumda. Ancak sizler yeni bir hesap oluşturduğunuzda buradaki kimlik doğrulamalarınız daha tamamlanmamış olacaktır ve sizler işlem yapabilmek için buradaki iki seviye kimlik doğrulamanızı da gerçekleştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde buraya yatırdığınız paraları geri çekemeyebilirsiniz veya çekerken bazı limitlere tabi tutulabilirsiniz. Bu problemlerle karşılaşmamak için yapmanız gereken ikinci işlemde buraya para atmadan önce kimlik doğrulaması olmasını öneririm. Böylelikle çok daha kolay şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada sizden seviye 1'de kimliğinizin ön ve arka olarak fotoğrafını istiyor. Bizlerin sizlere bu videoyu telefondan yapmasının en önemli sebebi buradaki kimlik doğrulama kısmını telefonunuzdan kolay bir şekilde halledebiliyor olmanız. Kimliğinizin fotoğrafını hemen telefonunuzda çektikten sonra sizleri zaten yönlendiriyor. O fotoğrafları buraya yüklediğiniz takdirde seviye 1 için kimlik doğrulamayı başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonrasında yapmanız gereken ikinci işlemde yine sizden belirli fotoğraflar istiyor. Özellikle sizin selfie'nizi istiyor ve bu işlemleri sizin yaptığınızı doğrulamak istiyor. Yine bu işlemleri de bütün hepimiz yapmakla zorunlu olduğumuzu ve hepimizin başarıyla Sizlere hatırlatayım. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra ve buradaki kimlik doğrulamanız aynı bendeki gibi başarılı bir şekilde onaylandıktan sonra sizler de bütün işlemlerinizi artık rahat bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Ve bakın ne yapacaksınız? Artık kimlik doğrulamanız da başarılı. Buraya bir para transferi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Yine çok kolay arkadaşlar. Gelin sağ alttaki cüzdan seçeneğine tıklayalım ve para yatırma işlemlerini hep birlikte görelim. Sağ alttan cüzdana tıkladım ve buradan bakın yatırma, çekme ve transfer seçeneklerinden yatırmayı işaretledim. Daha sonrasında bizlere seçenek olarak ne yatırmak istediğimizi soruyor. Burada kripto para borsası, kripto paraları da buraya yatırabilirsiniz istediğiniz şekilde veya direkt bankanızda Türk lirasını da buraya yatırabilirsiniz. Bakın Türk lirasını işaretledik ve bize yatırmamızı istediğimiz bankamızı soruyor. Burada en önemli nokta şu arkadaşlar. Vakıfbank, Akbank ve Ziraat Bankası buraya yatırdığınız paralar havale yoluyla geçer. Yani bu ne demek? Havale yoluyla 7/24 buraya para transferi yapabilirsiniz veya buradaki paranızı günün hangi saati olursa olsun istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Ancak diğer bankalardaki işlem EFT türü olarak geçiyor. Yani bu ne demek? Buradaki para transferleriniz sadece çalışma saatleri içerisinde gerçekleşir demek. Yani siz hafta içi çalışma saatleri içerisinde buraya para transferini yapabilirsiniz. Ancak çalışma saatlerinin dışında veya hafta sonu bu işlemleri yaparsanız diğer en yakın çalışma saatine kadar beklemek zorunda kalırsınız. Bunu size hatırlatmış olayım. Ona göre ya istediğiniz bankanızda buraya istediğiniz şekilde parayı gerçekleştirebilirsiniz. Ancak paranız geçmezse diğer bankalardan yatırdığınız için de bu konuda bir endişeniz olmasın. Bakın mesela Ziraat Bankası'na tıklayalım. Süreç nasıl işliyormuş görelim. Biz de buradan Ziraat Bankası'nı seçtiğimizde Ziraat Bankası'ndan para yatırabileceğimiz bir hesap numarası verdi arkadaşlar ve bunu hemen sağındaki butona tıklayarak kopyalayabiliyorum. Daha sonrasında bunu gidip Ziraat'ın mobil uygulamasından para transferi kısmında ilgili bölüme yapıştırdığınızda zaten üstteki hesap adı otomatik olarak tanımlanmış oluyor ve böylelikle sizler de oradaki güvenceyi sağlamış oluyorsunuz, emin olmuş oluyorsunuz doğru IBAN'ı girdiğinizden. Daha sonrasında istediğiniz miktarı yazıp para transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonrasında herhangi bir ödeme onayı yapmanıza veya bir ödeme yaptığınıza dair bildirimde bulunmanıza gerek yok. Zaten her hesap kendi adıyla buraya bir para transferi gerçekleştirebilir. O yüzden siz kendinize ait bir banka hesabından buraya transfer gerçekleştirdiğinizde onlar sizin isminizden hangi hesaba yatırılması gerektiğini biliyorlar ve ona göre direkt paranızı kripto para borsasındaki cüzdanınıza geçiriyorlar arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Para transferini kendi adınıza ait bir hesaptan yapmaya özen gösterin. Sadece buna dikkat edin. Bunu yaptığınız takdirde çok kısa bir süre içerisinde atmış olduğunuz para hesabınıza yansıyacaktır. Ancak tabii ki de sizler ilk seferde düşük miktarlarda bir deneme yatırımı yaparak bunları teyit edebilirsiniz. Daha sonrasında istediğiniz ana paraları yatırırken de çekerken de bu şekilde yaparsanız çok daha güvenli bir şekilde hareket etmiş olursunuz. Buraya bakın, para transferini de gerçekleştirdiniz, beklediniz ve paranız buraya yattı. Artık buradaki Türk liranızla istediğiniz gibi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela örnek olarak piyasaya tıklayalım ve bakın buradan mesela AVAX'ı satın alalım. Hatta AVAX almayalım, miktarı daha çok olsun. BTT alalım. BTT'nin üstüne tıkladım. Al dedim. Bakın buradan limit emir, market emir, piyasa emir, istediğiniz emir türünü verebiliyorsunuz. Yine bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kesinlikle kanalımıza göz atmayı unutmayın. Ben burada %100 diyorum ve bakın 377 tane BTT'yi satın aldım. Emir burada aşağı kısma düştü arkadaşlar. Ben şu an buradan talebimi yollamış durumdayım. Ve bakın fiyat buraya gelirse benim işlemim gerçekleşecek ve bana istediğim miktarda BTT'yi satın alacak. Hatta burada ne diyor bakın, 321 tanesi gerçekleşmiş, yani satın almış durumdayım. Geri kalan ne kadarsa onu da şu an aldı. Cüzdanıma tekrar tıkladım. Bakın 378 BTT şu an hesabımda. Bunu istediğiniz zaman ne yapmak istiyorsunuz? Geri bozmak istiyorsunuz. Hemen yine piyasalara tıkladık. Ne almıştık? BTT almıştık. Buradaki önemli nokta şu. Ben bunu geri neye çevirmek istiyorum? Türk lirasına çevirmek istiyorum. Sat diyorum. Elimde ne kadar BTT varsa %100'ünü işaretledim. İstersem yarısını da satabilirdim. %100'ünü satmak istiyorum. Hangi fiyattan satmak istiyorum? Bakın onu da bu fiyata girdim çünkü bir alıcı var orada. Sat seçeneğine tıkladım ve hiçbir şekilde beklemeden tüm BTT'lerimi geri sattım. Daha sonrasında yine ne yapabilirsiniz? Buradan gelip Türk lirasını BAST'a çevirebilirsiniz. Buradan bir BAST alırsınız. Mesela ben yine şu an hemen alayım. Bir tane BAST satın aldım.
Ve burada daha sonrasında bakın cüzdanımda BAST var artık. Bu BAST'la gelip tekrar piyasaları tıklayıp BAST seçeneğini işaretlediğimde buradan BAST ile satılan kripto paraları istediğiniz gibi alıp satabilirsiniz. Alırken BAST'ınız eksilir, satarken geri parayı BAST'a çevirmiş olursunuz. Kripto paranızı BAST'a çevirmiş olursunuz. BAST'ta neydi? Dolardı. Ve bütün bu işlemleri yaptınız. Karınızı, zararınızı, ana paranızı neyse çekmek istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Yine cüzdana geldiniz. Bu sefer buradaki yatırma çekme kısmından çekmeyi işaretliyorsunuz. Yine size ne çekmek istediğinizi burada soruyor. Bizler ister kripto paramızı çekebiliriz farklı kripto para borsalarına, istersek de Türk lirasını bankamıza çekebiliriz. Türk lirasını işaretledik ve bakın buradan sizden IBAN numarası ve çekmek istediğiniz miktarı soruyor. Ben burada çekmek istediğim miktarı tıklarım. Daha sonrasında IBAN numarasının yine sizin adınıza ait olan bir IBAN numarası olması gerektiğine dikkat edin lütfen. Başka isimlere ait IBAN numaralarına buradaki parayı çekemezsiniz. İsim uyuşmazlığının olmaması gerekiyor. Kendinize ait IBAN numarasını buraya girersiniz arkadaşlar. Onaylaya tıklarsınız. Daha sonrasında bu kadar onayları da verdikten sonra paranız yine çok çok kısa bir süre içerisinde hesabınıza aktarılmış durumda olacaktır. Her şey bu kadar basit ve bu şekilde istediğiniz gibi para transferi gerçekleştirebilirsiniz ve kripto paralara yatırım yapmaya başlayabilirsiniz eğer hala başlamadıysanız. Şimdilik bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Ancak sizler diğer bütün bilgiler için, buradaki projelerin amaçlarını öğrenmek ve bilinçli bir yatırımcı olmak için veya buradaki paraları farklı kripto para borsalarına veya Binance'ın global olan borsalarına nasıl transfer edebileceğinizi öğrenmek için yine kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kanalımızda bir sürü farklı bilgiye ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.